Bir Aile Meselesinden herkese merhaba. Zeynep, sana da merhaba.
Merhaba Serdar.
Son birkaç bölümdür aile üzerine konuştuk ama bugün bir başka başlıkla konuşalım. Belki de aileye giden yol ya da aileden bağımsız bir şekilde her ilişkide aileye gitmek zorunda değil. İlişki konuşalım istedik. İlişki başlarken, ilişki biterken. Neler oluyor Zeynep ilişkilerde? Sen bir giriş yapsana. Nasıl başlıyor, nasıl sürüyor, nasıl bitiriyoruz ya da bitiremiyoruz? Başlarken neye bakıyoruz? İlişkilerde hem bir deneyimli hoca olarak pek çok öğrencisinin hikayesini bilen hem bir danışman olarak ne gördün, ne görüyorsun?
İlişkilerin nasıl olduğuna dair bir haritamız var zihnimizde.
Hı.
Geçmişte oluşuyor büyük oranda bu. Kurduğumuz ilişkilerle de oluşuyor. O ilişki haritaları doğrultusunda bazı kişileri hayatımıza alıyoruz. Bunu yaparken hani ilişkilerle ilgili, aşkla ilgili pek çok kuram var. Ana yapıda iki tane kuram var. Mesela bir tamamlayıcı kuram dedikleri. O bakış açısına göre özellikler açısından bizi tamamlayan kişileri, bizde olmayan özelliklere sahip kişilerle ilişkiler, romantik ilişki kuruyoruz.
Hı.
Ya da benzer özellikler kuramı da diyor ki kendimize benzer kişilerle ilişki kuruyoruz. Bunun üçüncü versiyonunda her ikisini de barındırdığımızı söyleyen karma olarak değerlendirebileceğimiz bir bakış da var. Benim deneyimlerim öyle gösteriyor ki hem bizde olmayan özellikleri partnerimizde arıyoruz. O bize yeni kapılar açıyor çünkü heyecan veriyor. Hem de belli noktalar açısından bize benzeyen kişi, benzer özelliklerin olması da günlük hayatı, sosyal hayatı akıtabilmek, yürütebilmek için faydalı oluyor.
Hı.
Benzer ortak ilgi alanlarına sahip olmak gibi benzerlikler olabilir.
Hı. Hı. Hı.
Ama örneğin biz daha içe dönük biriysek partnerin daha dışa dönük olması da bizi tamamlıyor olabilir.
Hı.
Böyle bir başlangıç yapabilirim ama merkezde hem sahip olduğumuz özellikler hem de zihnimizdeki ilişki haritaları oluyor.
Hı. Evet. Bir de alışkanlıklar oluyor. Geçmişte nasıl ilişkiler kurulduysa, sana nasıl davranıldıysa ya da sen diğerlerinden ne beklediysen ilişkilerde, sonrasında da sağlıklı ya da sağlıksız bunu sürdürmek üzere partnerler seçiyorsun. Ama orada çalışmalar şeyi de gösteriyor. Düşündüğü kadar özgür bir bilinç ortamı, bir tercih ortamı yok. Kalıplar var yani. O kalıpların peşinde gidiyoruz. Senin söylediğin kalıplarda. Bunun alternatifi ne olur peki Zeynep? Hani bunu başlangıç kısmını geçmiş bölümlerde de konuşmuştuk ama ilişkiye sağlıklı bir başlangıç yapmanın yolu nedir acaba?
Hı hı.
Evet. Yani bence onun yolu her şeyde oraya çıkıyor diye düşünüyorum. Kendi duygusal ihtiyaçlarımızın farkında olmak ve bunu aşağı yukarı kendi bireysel hayatımızda karşılıyor olmak. Yoksa mesela bazen seanslarda da konuşulduğunda hani neden onu seçtiğini, bir seçim yok, o beni seçti diyor. Yani orada böyle sevilebilir olduğunu görmek, biri tarafından tercih edilebilir olduğunu görmek kendisine kişiyi değerli hissettiriyor.
Hı.
Ve o ilişki içerisinde var oluyor.
Hı.
Ama kişi önce kendiyle tanışıp buluşup bütünlüğü hissettikten sonra onun hayatına renk katacak, beraber eğlenebileceği, ortak şeyleri paylaşabileceği, kabulü, sevgiyi doğrudan açık olarak alabileceği kişiyle bir birliktelik yaşadığında şahane oluyor herhalde.
Hı hı.
Böyle düşünüyorum.
Evet, yani çalışmalardan bağımsız ben kişisel deneyimimle ilgili bir şey söyleyeyim ya da çiftlerle çalışırken sohbet etmek bence ilişkinin birincil ihtiyacı. Hatırlıyor musun? Seninle bir fotoğraf paylaşmıştık. Karı koca sohbet ettiğimiz bir anın fotoğrafını paylaştık. Ben de altına dedim ki konuş, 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 30 senedir bitiremedik dedim. Ya bu fotoğraf bir paylaşıldı Zeynep. Öyle çok yorum aldı, öyle çok beğeni aldı ki şaşırdım gerçekten fotoğrafta ne var diye. Sonra o fotoğrafı gören insanlarla konuştum. Pek çok insanın eksiğini çektiği şey varmış o fotoğrafta: sohbet edebilmek. Sohbet edebilmek ne demek? Birlikte gülebilmek demek, birlikte dedikodu yapabilmek demek, birlikte bir şeylere şaşırmak demek ya da birlikte bir şeylerin üzerine akıl yürütmek demek, çözüm aramak demek ya da soru sormak demek. Bu olmadığında ilişki bir yere geliyor ve duruyor, tıkanıyor yani. Arkadaşlık oraya girmezse devreye, tabii ki tutku da olacak ilişkide, bedensel ihtiyaçlarımız da var ama sohbet olmadığında diyorum ben, ilişki sıcaklığını kaybediyor. Ne dersin?
Temas değil mi aslında? Bağlantı içinde olma, temas etme, sohbet onu göstermiş oluyor.
Evet. Ya onun altında temas var, bağlantıda olma var, hayatı paylaşma var, hayata aynı yerden bakma.
Paylaşma.
Birlikte gülme var. Mesela birlikte gülemediğin biriyle hayat geçer mi?
Evet. Bir de böyle sanki hani her birimizin kimliği, kişiliği var ve yaşam tarzı var. İki hayat sohbet olmazsa paralel hayat oluyor. Ve genellikle de zaten ayrılıklar bundan da doğuyor. Herkes kendi dünyasında bir ilişki yaşıyor ama birbirinden haberdar değiller. Sonrasında da bakılıyor ki aradaki makas çoktan açılmış.
Hı.
Evet, bence de çok kıymetli sohbet.
Çok kıymetli değil mi?
Yani şeyi de bir yandan hani ilişkideki arkadaşlığın da temel yansıması yani değil mi ilişkide arkadaşlık? Ama dediğin gibi tutku var, yakınlık var, diğerine bağlı olma var, sohbet var, beraber eğlenmek var. Hani pek çok şey de var.
Bunu bizim yaşlarda insan daha iyi fark ediyor biliyor musun?
Evet.
Yani 20'lerde 30'larda bakılan şey başka oluyor da ilişkinin 20 sene sonra ne halde olacağını biliyorsun yani. Ne eksik olursa neye döner, ne fazla olursa neye döneri biliyorsun.
Ve bence 20'lerimde 30'larımda olsaydım genç arkadaşlarıma bunu söyleyebilirim. Sohbet edebilecekleri insanlar arasınlar.
Hmm.
Bazen bazı adamlar, bazı kadınlar çok çekici geliyor da hayatı bir süre sonra konuşamamaya başladığında ya da sen konuştuğunda anlaşılmadığını ya da bir yankı bulmadığını hissettiğin anda ilişki bir yere gitmiyor yani.
Hı hı. Evet. Bir de şey de oluyor değil mi? Hani tamam ilişki paralel olmasın, temas olsun ama diğerinin hayatına müdahaleler, ket vurmalar da olmasın ilişkilerde. Sen genç arkadaşlardan da bahsedince belki bazen gençler de ilişkiyi nasıl yaşayacaklarını bilmiyorlar.
Hı.
İlişkiyi yaşamak öyleymiş gibi, diğerine hayır demesi gerekiyormuş gibi, diğerine bunu yapamazsın demesi gerekiyormuş gibi de algılayıp fazlaca bir onun hayatına müdahale etmek. Hani paralel olmasın, temas olsun ama herkesin de özerk kararları, hayatı var. Oraya da çok müdahalede olunmasın.
Gençlerle çalışırken en çok neye şaşırıyorum biliyor musun Zeynep? İlişkileri yapılandırdıkları ortam belirgin olarak sosyal medya oluyor. Diğerinin sosyal medya tercihlerini biçimlendirmeye çalışıyor. Bu fotoğrafı koyma, bunları koymuşsun, bunları kaldır.
Hmm. Evet, evet.
Ya da kavgaları da sosyal medya üzerinden oluyor. Küsüyorlar ya, birbirlerini engelliyorlarmış hemen.
Evet.
<laughs> Bunlar ne kadar bize değişik geliyor değil mi?
<laughs> Yabancı, evet.
Ama şimdi hepsinin ortak davranış kalıpları.
<laughs> Senin gülüşün de çok tatlıydı. <laughs> Bir dede gülüşü yani duruma şaşırmış.
Ne? Değil mi? Değil mi? Öyle hissediyorum ama kendimi yani.
Evet, evet.
Ah kuzum diye.
<laughs>
<laughs> Az önce şeyi söyleyecektim. Bazen evde seninle sohbet ederken çocuklarımıza bıraktığımız en kıymetli mirasın o olduğunu düşünüyorum. Böyle sohbet ediyoruz ya, o sohbetin içinde olayları sağlıklı değerlendirme çabası var. Okumuş yazmışlık var. Yıllardır okuyoruz, yazıyoruz. Kızlarımızın bize bakışını yakalıyorum bazen.
Evet, bakıyorlar.
Öyle hem hayranlıkla hem şaşkınlıkla bizim o çocuksu kikirdemelerimizi falan böyle hem eğleniyorlar hem de öğreniyorlar yani görüyorum orada. Şimdi biz onlara ilişkiye dair ne anlatsak bu kadar etkili olur bilmiyorum. Yani birlikte eğlenen, birlikte sohbet eden ve bunu yaparken dolu dolu bir şeyler konuşan, kendi çapımızda tabii yani.
Hı hı.
Bir anne babanın, özellikle kız çocuklar için bir baba olarak söylüyorum, olağanüstü etkileyici ve öğretici olduğunu düşünüyorum. Bu olmadan çocuklar da tercihlerini nasıl yapacaklarını, neye dikkat edeceklerini çok bilmiyorlar ama bence birlikte sohbet edebilen bir çift olmak, birlikte eğlenebilen bir çift olmak ve bunu onlara göstermek, onlara bırakacağımız en büyük miras olur. Değil mi?
Evet, evet. Yani bu senin bahsettiğin bizim ilişkimizde bir enerji var ama bir yandan da şeyi düşünüyorum. Hani bazı ilişkilerde böyle bir enerji olmuyor ama yine birbirlerinden haberdar olmak aslında, değil mi?
Hı. Olur.
Birbiriyle temas halinde olmak.
Ya bu uzun uzun sohbet olmak zor bir bakış.
Evet, olma değil. Evet.
Bazen ikisi de sessiz insanlardır.
Tabii sessiz olabilirler.
Ama şeyi görürsün yani, hani onun ihtiyacını görür, bir yanına oturursun mesela.
Evet, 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 evet.
Sandalyenin yerini değiştirirsin. Yani konuşulmamıştır ama çok şey söylenmiştir yani. Elini tutarsın yani.
Evet. İlgilenirsin.
İlgilenirsin.
Yüzünün asıklığını ya da yorgunluğunu fark edersin.
Neyin var dersin. Yani ona dönüksündür.
Temasın farklı yolları var.
Yolları.
Yani o zaman ilişkiye başlarken özen görüp görmediğine genç insan dikkat etmeli ya da işte ilerleyen yaşlarda yeni bir ilişkiye başlayan biri sohbet edebilir olmalı ve herhalde bir de birlikte eğlenebiliyor olmalı yani.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, tabii. O eğlencenin içeriği de deminki ilgi gibi bir sürü bir şeyle dolabilir.
Ha.
Değil mi?
Ben bir de şeyi görüyorum biliyor musun? Son dönemde çocukların bireysel sınırları çok keskin ve orada bireysellik diye kurdukları alan nereye kadar bireysellik, nereye kadar kişisel alanlarını korumak, nereden sonrası bencillik bence karıştırıyorlar. Bunun sınırları çok belirgin değil henüz.
Hı. Nasıl bir örnek verir misin mesela?
Yani çocuklar kendi alanlarına çok düşkünler. Diğerlerinden bu alana saygı duymasını da bekliyorlar ama bazen birlikte bir ilişki kurabilmeyi de beceremiyorlar. Yani bu biraz bazı şeylerden ödün vermek demek, biraz diğeri odaklı olmak demek, kendi ihtiyaçlarını biraz diğeriyle eşgüdümlü sürdürebilmek demek ya.
Hı.
Sanki burada çocuklar biraz zorlanıyor gibi geliyor bana.
Hı. Hımm. Yani, belki onu fazla fedakârlık gibi görüp ya da kendi sınırlarının ihlali gibi görüyor olabilir.
Evet.
Hani, çok karışmasın, o dışında kalsın. Ben de önemliyimi biraz fazlaca yüceltiyor olabilirler belki, değil mi?
Evet, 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 evet.
Evet, evet. Yani, oradaki dediğin gibi özen, kendine özen, diğerine özen, ilişkiye özen.
İlişki özel.
Yani varım, ilişkimiz de var.
Sen varsın, ben varım, ilişkimiz de var yani.
Üçüne de yönelik bir özen. Bu özen zaman ayırmak olur, bu özen nezaketi içerir, bu özen onun üzerine düşünmek olur. Yoksa hani ben istediğim gibi davranayım, yaşayayım, o da bana böyle eşlik etsin, bu ilişki olmuyor yani. İki tane paralel hayat olmuş oluyor.
Geçen tenis kortunda genç kadınların sohbetini dinledim. Sıralarının gelmesini bekliyorlar. Biri diyor ki bence diyor sohbet edebileceğin adam. Öbürü diyor ki aman diyor yakışıklı olmadıktan sonra ne konuşacağım diyor onunla yani. Ben de tam dayı gibi sıramı bekliyorum. <laughs>
<laughs>
Hem forehand hem backhand hem de dur şimdi yeri gelsin de ben şunlara bir müdahale edeyim diye. Zaten tahmin edeceğin üzere çenemi de tutamadım da.
Tutamadın değil mi?
Yani bunun ikisini mi arıyorsunuz dedim. Aman o çok zor dediler yani hem yakışıklı olsun hem sohbet edebilir olsun yani o çok zor.
Evet, sohbet edelim.
Birini tercih etmemiz gerektiğini düşünüyoruz dediler yani.
Hmm.
Sence hangisi? Bir kendin için değil tabii.
<laughs>
<laughs> Sen yakışıklılığı tercih etmişsin belli ki yani.
Tercih, evet, ben de diyecektim ki sohbet edilebilir tercih etmişiz.
<laughs>
Şimdi yakışıklıyı mı seçsek?
Yani ekranda belli oluyor aslında tercihimizin ne yönde olduğu.
Ay, evet. Nasıl bence hangisi o?
Yani sence hangisi bir ilişki için doğru olur?
Sence diye sormayacağım.
Ya da bu soru doğru soru mudur?
Evet. Yani daha farklı şeyler de eklenir şimdi.
Ne eklersin?
Hani yine teyze gibi cevap vermeyeyim. Güzellik, yakışıklılık geçici diye. Ama öz bakımı önemli yani.
Ha,
O eklenebilir. Sohbet eklenebilir. Kendine de öz bakım değerle ilişkili olduğu için kişiye verdiği değer buna eklenebilir. Duygular, hissettikleri, diğerinin hissettikleri biraz böyle buna en azından çabasının olması önemli olabilir.
değil mi? Empatik bir merak.
Merakının olması olabilir. Mizah çok önemli bence. Böyle şaka, eğlenmek yani demin senin söylediğin. Zaten çalışmalar da öyle söylüyor. Yani mizah hem yaşamla baş etmede hem ilişkilerin niteliğini artırmada önemli.
Bunlar olabilir. Temas halinde, bağlantılı, birbiriyle haberdar böyle. Çok diğerinin alanına girmeden. Hani bilmiyorum söylerken böyle pat pat söyleniyor ama uygulamada tabii bunun zorlukları oluyor.
Biraz da saygı, hatta bence bunun mayası saygı oluyor. Diğerine saygı duyan biri, yani tercihlerine saygı duyan, giyimine saygı duyan, yaşam biçimine saygı duyan, onu değiştirmeye çalışmayan, bazen de böyle başlıyor ilişkiler.
Tabii. Evet.
Şimdi böyle ama ben onu değiştiririm, ben onu dönüştürürüm. Ya bir, böyle bir şeye hakkın yok. İki, açık davranmıyorsun böyle davranarak, aklında bir hareket planı var. Üç, böyle bir şey haddine değil yani.
Hı hı.
Hani bir arkadaş olarak ona yanlış olduğunu düşündüğün bir şey varsa ve hani bunu tabii ki tavsiye edebilirsin, telkin edebilirsin ama bir değiştirme umuduyla girmek genelde de zaten hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor yani, değil mi?
Hı. Evet. Bu da bir tarafıyla da hani bunu gençlerde de bir yandan 20'lerinde hani 30'larında olan gençler ilişkileri değerlendirirken bir taraf değiştirebilirim diyor. Diğer tarafta ilişkideki bir aksaklığı, ilişkideki bir sorunu ki kendi hatası üzerinden, kendi kusurluluğu gibi değerlendiriyor.
Değerlendiriyor.
O yüzden orada hani ben ne istiyorum, nasıl bir ilişkiye ihtiyacım var, bu ilişki benim hangi ihtiyaçlarımı karşılıyor, hangi ihtiyaçlarımı karşılamıyor gibi hangi ilişkinin bize iyi geleceğini bulabilmek için o ilişkide böyle de bir varlık göstermek gerekiyor.
Değil mi?
Evet.
Bazen de zorba tipler şey oluyor insanda, bir memnuniyet de yaratıyor. Onu kısıtlıyor olması, onu kıskanıyor olması, onun tercihlerine karışıyor olması, böyle bir baskın tavır geçmişten gelen muhtemelen bir ilgi ve yakınlık eksiğinin de telafisi gibi hissediliyor. Yani işte hayatında ne kadar önemli bir yerdeyim ki bana bu kadar değer veriyor ama bu hayat ilerledikçe aslında çok zorbaca bir tavır olduğu fark ediliyor ama artık zaman geçmiş oluyor, yıpranmış oluyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları da kız çocuklarına öğretmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Hı
Yani nezakete dair, eğlenceye dair, özene dair, saygıya dair hassasiyetleri kız çocuklarına bence babalarının öğretmesi gerekiyor yani ve bu da baba kız ilişkisinde öğreniliyor. Bir baba kızına özen duyduğu ölçüde o kız çocuğu da aynı özeni, aynı saygıyı arıyor partnerinde. Çünkü bunu gördüğü anda bunun aksi bir durumda ona yabancı geliyor.
hı.
Ne saçma davranış, bunu ben kabul edemem diyor. Ama tersini düşündüğümüzde baba kız çocuğuna özen göstermediğinde, zaman ayırmadığında, şefkat göstermediğinde, sınırlarına saygı duymadığında, müstakbel partnerini yaptığında da kız çocuğu bunu doğal ve normal karşılayabiliyor. Çünkü hayat böyledir yani. Çünkü babamda da ben böyle görüyorum.
Hı hı.
Babam beni severdi ve böyle davranırdı.
Hı hı.
Demek ki sevgi ve bu aynı yerde olabiliyor diyor. Ama kız çocuklarını doğru partnerler seçim için önce babaları yönlendiriyorlar yani.
Evet. Evet, evet.
Ve bunu hiç fark etmeden yapıyorlar.
Yani o ilişki haritaları aslında böyle böyle oluşmuş oluyor. Ben de kızlarla konuşurken ilişkiler üzerine konuşuyoruz. Diyorum hayatınızı kolaylaştıracak, zenginleştirecek kişileri hayatınıza dahil edin yani. Kimsenin yara bandı olmak durumunda değilsiniz. Zorluk, sıkıntı, fedakarlık tabii ki yapmak gerekiyor ama alma verme dengesini iyi korumak lazım. Ama bunu da Hayatımı destekleyecek, hayatımı zenginleştirecek birileri benim hayatımın parçası olsun diyebilmek için böyle bir biri ve onun böyle bir hayatının olması gerekiyor. Bence ilişkisel sorunlar yaşayanların, baskın olanların değil de daha boyun eğenlerin temel sıkıntısı bu olmuş oluyor.
O model yokluğu öyle mi?
Öyle olunca da baskın kişiler geliyor. Model yokluğundan ziyade kimlik yokluğu yani. Hani kendi kimliğinin sınırlarının daha netleşmemesi.
Ama o kimliği de bir model içinde büyürse öğreniyor çocuk yani, değil mi?
Tabii, tabii. Yani o kıymeti gördükçe, o değerliliği hissettikçe, o sorular ona soruldukça, ama aksi takdirde partnerin diğerinin mutluluğu, işte tepkisi, dediğin gibi kıskanıyor demek ki beni seviyor. İpuçlarıyla sevilip sevilmediğini anlamaya çalışmalar olmuş oluyor.
Bu arada oğlan çocuklarının da öğrenmesi gereken temel beceriler var. Mesela nezaket, mesela centilmenlik, mesela şefkat. Oğlan çocuklarına çok öğretilmiyor. Mesela empatik merak, duygudaşlık. Bunlar genelde kız çocuklarının sanki daha çok bileceği ya da onlara daha yakın kavramlar gibi ama bu çocuklar büyüyünce bir partner olacaklar, baba olacaklar. Hani eşiyle yapmasa çocuğuna yapması gerekecek. Ve bunlar o anne baba ilişkisinde öğreniliyor. Annelerin de çocuğa mesela bu konuda bence anneler daha mahir oluyor. Bir kadın ne bekler? Bunu oğlan çocuğu annesinden öğrenir. Ama bu saygı ve centilmenliğe dair tavırları da çocuklar babalarından öğreniyorlar. Şeye çok üzülüyorum ben. Çocuklar bir ortama giriyorlar aileleriyle. Orada bir şey akıyor, bir yemek yeniyor, bir sohbet var ve çocukların hiç orayla ilişkisi yok. O sohbeti dinlemezse, orada annenin babanın garsonla temasını, birbiriyle sohbetini dinlemezse, o çocuklar bu sosyal tecrübeleri nasıl edinecekler, bu bilgileri nasıl öğrenecekler çok bilmiyorum. Orada biraz endişeliyim yani.
Hı hı. Evet, öğrenmeleri de zor oluyor zaten onların. Yetişkin olunca bir sürü hatalar, hayal kırıklıkları, zorlanmalar oluyor.
Allah Allah.
Evet, yani kadın artık erkek rollerine ilişkin becerileri de büyüdüğümüz atmosferde öğreniyoruz. Söylemeye çalıştın değil mi? Her iki taraf için de buydu.
Duygusal olgunluğu öğreniyoruz yani.
Evet.
Bir patlamadan bir krizi yönetmeyi, bencillikle o kişisel alanını ayırt edebilmeyi, empatik merakı, diğerine alan açmayı, diğeri dara düştüğünde bunu hissetmeyi, merak etmeyi, onun elinden tutmayı biraz yanımızdaki ilişkilerden öğreniyor çocuklar yani.
Hı hı.
Bu olmadan çocuk bunu filmlerden, kitaplardan ya da ekrandan öğrenemiyor yani.
Hı hı. Hı hı. Ya da sevgiyi göstermenin, sevgiyi talep etmenin yollarını, yani buna ihtiyaç duyduğunu da yansıtmanın ve de göstermenin yollarını.
Göstermenin yolu. Hı.
Yoksa işte ilişkinin başlangıcı dedik ya, başlarken ve bitirirken diyeceğiz.
Hı.
İlişki başlarken seviyor, sevmiyor, bir sürü bakmamamız gereken şeylerle ipucu toplamaya çalışıyoruz bu sefer.
Çalışıyoruz değil mi? Muhtemelen bitirirken kısmını buraya yetiştiremeyeceğiz.
Hı hı.
Bence bu bölümü şeyle bitirelim Zeynep.
Hı hı. Hı hı.
İlişkiye başlarken de bitirelim.
Hı hı.
Buradan devam edelim.
Hı hı.
Ne dersin?
Hı hı. Olur.
İlişki biterken bir ilişki nasıl bitirilir? Hani evlilik de olabilir, çocuğun olduğu bir ilişki de olabilir ya da Bir romantik ilişki de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Buna bakabiliriz.
Hı hı, hı hı.
Değil mi?
Evet. Yani bir ilişkide aslında başlarken hissedersiniz. Tam o cicim ayları dediğimiz durum oluyor, oradaki bir farklılaşma oluyor ama seziliyor da aslında bir tarafıyla. Yani ilişkide baskı hissediyorsanız, kendinizi ifade edemediğinizi ortaya koyamadığınızı düşünüyorsanız, değil mi? Böyle bir tedirginlik hali varsa.
Hmm.
Yani karşıdaki kişi duyguları böyle uçlarda yoğun olarak yaşıyor, bu sizi huzursuz ediyorsa buralarda açık olmak, beklentileri, talepleri konuşmak, söylemek, bize neyin iyi gelip gelmediğini kendimize sormak. O nasıl hissediyor, o nasıl düşünüyor'yla ben ne hissediyorum, ben ne düşünüyorum'a terazide en azından eşit bir oran vermek. Hani kabul edilmek istiyoruz, beğenilmek istiyoruz, ilişki sürsün istiyoruz. Ama bu istekler kendimize odaklanmamızın önüne geçebilir. Biraz da akışta olmak tabii, doğal olmak.
Bunlar çok önemli de Zeynep. Biraz da diğerinin bu ölçüsüzlüklerine ya da yanlışlarına ya da zaman zaman zorbalıklarına da taraflar kendileri izin veriyorlar. Yani bu bir süre sonra mağdur olmak değil de mimar olmaya dönüyor yani. Hani sana yaptığı bir sınır aşımını sineye çektikçe, hani sevgi bunu telafi eder dedikçe bu şeye benziyor. Hani kurbağayı soğuk suda haşladığında haşlanıyor ama sıcak suyu attığında birdenbire fırlayıp çıkıyor. O soğuk su yavaş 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 kaynamaya başlıyor ve sen bir anda bakıyorsun ki kendi başına hareket edemez, karar veremez olmuşsun yani. Dolayısıyla hani diğerinden bunları bekleyeceğiz ama bizim de sınır koyabilme, kişisel alanlarımızı koruyabilme becerimiz de hani biraz uyanık olmalı yani.
Tabii tabii. Tabii. Hani bekleme derken durduracağız yani.
Evet, evet.
Ya da hoşlanmadığımızı söyleyeceğiz.
Evet.
Bize iyi geleni gelmeyeni söyleyeceğiz.
İnsan kendini tanımadan Zeynep, duygusal ihtiyaçlarının farkına varmadan, bir içgörü sahibi olmadan böyle şeyleri yapabilir mi?
Hı hı. Evet. Yani o en hep dönüp dolaşıp hani bir kimliğin olması, gölge olmamak, kendini tanımak, bilmek işin en temel kısmı. Önce kendimizle ilişki, sonra diğeriyle. Ama bu biraz ilişkiler de bizi büyütüyor ve kendimizi tanımamızı sağlıyor bir tarafıyla da yani.
Hmm. Hmm. Biraz da ilişkilerde öğreniyoruz.
Ya biraz da ilişkilerde öğreniyoruz, gelişiyoruz, fark ediyoruz. Yani ilişki içinde olmadan ilişkide bir partner rolündeki özelliklerimizi çok göremiyoruz. Öyle bir deneyime de ihtiyacımız var. O da bizi büyütüyor, o da bizi olgunlaştırıyor. Ama böyle bir an hani tadını çıkarabiliyorsanız, değil mi? Doğal ve akışta ilişkiyi niye istiyoruz? Hayatımız güzelleşsin diye istiyoruz yani.
Hmm.
Bunlar bir nebze oluyorsa tamamdır da ama olmuyorsa, zorluyorsa, kafa karışıklığı varsa, baskı varsa o ihtiyaç duyduğumuz ilişki olmayabilir.
Hmm. Biz seninle üniversite yıllarında beraberken en çok ne hoşuma gidiyordu biliyor musun? Sessizlik.
Hmm.
Sessiz kaldığımızda huzursuz olmadığımızı fark etmiştim. Bunu hatırlıyorum yani o fark ettiğim anı.
Hmm. <laughs> Geri vites gibi oldu.
Ha.
Sohbet <laughs> sonra sessiz.
Yo ama o da bence sohbetin bir başka boyutu yani. Her zaman değil mi?
Yani şaka yapıyorum, evet.
Yalnız ben ciddi bir şey söylüyorum da şaka yapmazsan diye.
Evet. <laughs>
<laughs> Tam ilişkiyi konuşurken masaya vuruyormuşum falan. Sohbet edebilmek çok kıymetli ama birinin yanında huzursuz olmadan o sessizliği yaşamak da çok kıymetli yani. Çocuklarımıza ne tavsiyede bulunursun bir anne olarak ilişkiye dair başlarken? Biraz tabii senin söylediğin gibi biraz bunlar hata yaparak, yanlış yaparak belki öğrenecekler.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Hani deneyerek, yanılarak.
Ya onları söylüyorum da gerçekten hayatınızı kolaylaştıracak, eğleneceğiniz, beraber zaman geçirmekten hoşlanacağınız, 20'lerin ilişkisi için söylüyorum tabii.
Hı. Hı.
Öyle kişiler olsun hayatınızda, birbirinize destek olduğunuz. Ya beraberlikten alınan doyum, haz yani. Hani tek başına hayat güzel, iki kişi daha güzel gibi bir formda olmalı yani.
Değil mi? Bir de hayata dair bir merak da ilişkiyi çok canlı ve diri tutuyor. Taraflardan biri meraklıysa, kendini geliştirmeye açıksa, yeni şeyler öğreniyorsa, yeni şeyler izliyorsa ve diğeri de buna ayak uyduruyorsa o ilişki hiç eskimiyor yani. Hep yeni heyecan alanları buluyorlar. Bazen doğa yürüyüşü yapıyorlar, bazen sinemada zaman geçiriyorlar, bazen birlikte spor yapıyorlar. Hayata dair heyecanını kaybetmeyen tarafların ilişkilerinin de heyecanı azalmıyor.
Hı hı.
Ama sen kendi hayatında heyecanını kaybeden, merak alanları olmayan, sıkıcı bir rutine teslim olan biri olduğunda bu kaçınılmaz bir şekilde ilişkine de yansıyor. Bu demek değil ki her zaman hayata bir kuş konduracaksın kendine de, ilişkine de. Ama bir doğal merak bence hayatta. Ne derler?
Aslında söylediğin şey yaşamak yani.
Evet.
Bir zaman doldurmak değil de yaşamak.
Değil.
İki kişi yaşamak daha keyifli olur o zaman yani.
Daha keyifli. Mesela ben yeni bir şey öğrendiğimde hem öğrenmek heyecanlandırıyor beni hem de diyorum bak bunu Zeynep'e söyleyeyim. Sen genelde öğrendiklerini gizliyorsun kendine ama ben <laughs> Bahadır da tutamadı kendini.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama mesela bu beni çok heyecan. Ya biliyor musun Zeynep?
Ya bazen diyorum bunu Serdar'a söylemeyeyim, yayında söylerim diyorum ama kendimi tutamıyorum. Evet söylüyorum.
Sen de mi söylüyorsun?
Söylüyorum tabii söylüyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Vay.
Neyi gizleyeceğim?
<laughs>
<laughs> Ama diyorum bunu söylemeyeyim, dur yayında ben söyleyeyim diyorum ama yine de öyle işte.
Yine de böyle de yumuşak.
Öyle.
Ay canım ya şu an Gülce olsaydı sana derdi kıyamıyor işte.
Kıyamıyorum. Kıyamıyorum.
<laughs> Peki bizim kızlarımız var. Oğlan çocukları neyi öğrenmeli Zeynep? Çocukluk döneminde bir ilişkiye hazır bir beyefendi olmaları için.
Yani böyle bir ayrım olmadan büyüyen çocuklar öğrenerek büyüyorlar yani. Duyguları ifade etmek, fark etmek, nezaket, kız çocuklarına özgü böyle bir toplum algısıyla büyümeyen çocuklar ekstra çünkü erkek çocukların da başka yüklendiği şeyler oluyor aslında bu toplumsal öğretiyle. Sorumluluk alma, yük alma, hani evlilikte geçimi sağlama falan gibi.
Hı. Hı.
Onların da zorlandıkları şeyler oluyor.
Biraz geleneksel roller öyle mi?
Geleneksel olarak yani. Ama işte oğlan çocukları da onların da enerjisi bambaşka gerçekten.
seanslarda da çalışırken o enerjilerini ebeveynler tarafından iyi kanalize edilmesi ve yönlendirilmesine ihtiyaç duyuyorlar.
Ya mesela Zeynep de bunu da bir bölüm yapabiliriz ya. Gündelik yaşamda ipuçları gibi bir şey. İlk buluşmada hesabı kadın mı öder erkek mi öder gibi mesela bir sorunun cevabını bir çocuk nasıl öğrenir? Bence çok kıymetli bir soru. Ben ilk buluşmada hesabı, bunun bir sürü yorumu olabilir.
Evet.
Nezaket göstergesi olarak, bir şıklık olarak bunun parayla ilgisi yok. Erkeğin vermesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela bu temel bir bilgidir. Ya da yalnız kaldırımda yürüyen bir kadın akşam gece geç vakit o kaldırım o tarafta değil de karşı tarafa geçmeyi bence bir çocuk büyürken öğrenir yani. Bunu da herhalde ailesinden öğrenir. Yani bunlar ne kadar küçük ama önemli detaylar değil mi ya?
Evet, evet.
Bunları da konuşalım.
Olur, olur.
Peki nasıl kapatalım programı? Sona geldik.
Sen başladın, sen kapat.
Bunlar çok su kaldıracak pilavlar hakikaten. Yani bir ilişki başlarken nasıl başlanır, neye dikkat edilir? Pek çok boyutu var, pek çok kuramsal yaklaşım var. Ama biz biraz burada danışma süreçlerinde ya da gündelik yaşamda gözlediklerimizle biraz üstünden şöyle hani almaya çalıştık. Yorumlarda tavsiyeniz olursa hani ya şunlar da konuşulabilir, şurada hemfikir değilim, şuranın daha başka türlü olması gerekir derseniz lütfen bunları yazın. Bunları da konuşmaya çalışalım. Ama şeyi görüyoruz, doğru başlamayan bir ilişki doğru devam etmiyor. O yüzden başlangıçlarda referans noktalarını öğrenmesi çocuklarımızın, gençlerimizin ya da yetişkinlerin çok önemli. Elimizden geldiğince konuşmaya çalıştık. Umarım faydalı olur.
Bu topluluk olma konusunda gerçekten içsel bir motivasyonla hareket ediyoruz. Sizden gelen mesajlarla işe yaradığını duyarak, böyle kılavuz ve rehber bir ses olmanın ihtiyaç olduğunu tekrar tekrar görerek biz de bu süreçleri yeni öğreniyoruz, bu sosyal medya süreçlerini, ama çok önemliymiş yorumlar ve beğeniler. Motivasyonu sizden alıyoruz. Sizin motive etme yollarınız da bunlar olsun.
Bir Aile Meselesi sayfasını takip etmeyi, beğenmeyi, alta yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Büyük bir topluluk olmaya çalışıyoruz. Vereceğiniz her katkı bizim için çok kıymetli. Çokça sevgiler Bir Aile Meselesi'nden. Hoşça kalın.
Çokça sevgiler, iyi haftalar.